Yine klasik bir ateşleme sorunu.
Araba e, rolantideyken titreme, klima açıkken titreme, fanlayken titreme yapıyordu. Aşırı bir sallama yapıyordu. Onun için geldim Emrah Usta'ya. Emrah Usta anlatacak sorunumuzu.
Benzinli araçlarda özellikle e, aracınız L P G'de tekliyor ise büyük ihtimalle ateşlemenizde sorun var demektir. E, genelde mekanik ustaları bu L P G kaynaklı diye bize yönlendiriyor ama e, bizim yaptığımız onarımlar genellikle aracın ateşlemesiyle alakalı oluyor. Aracınız L P G'de tekliyor ise e, baktıracağınız ilk konu buji ve bobinler, buji kabloları, e, ateşlemeyle alakalı ne varsa e, teklemenin sıkıntısı da odur. Bu aracımızda da sıkıntımız bujileri e, çok kötü durumdaydı. E, bujilerini yeniledik. E, sıkıntımızın yarısı gitti, yarısı gitmedi. Sonra elimizde bizim e, test için kullandığımız bobinlerden e, test yaptık ve aracın birinci silindir bobininin de e, bozuk olduğunu gördük. Şimdi bobin bekliyoruz. E, bobini takacağız ve müşterimizi gönde- göndereceğiz. Ben burada tekrar söylemek istiyorum. Aracınız tekliyor ise yüzde doksan ihtimalle ateşleme sisteminizde bir problem var. E, bu genelde L P G kaynaklı değil. Ama tabii L P G'cinizi aracınızı kontrol ettirin. Fakat tekrar söylüyorum, e, aracınız tekliyor ise sıkıntınız ateşleme sistemi. Biz şimdi parça bekliyoruz. Elimizdeki yedek bobinlerle denedik. E, sıkıntımız düzeldi. Zaten sorun ateşlemeydi. Şu an parça bekliyoruz. Parçaları değişecek. Ondan sonra müşterimiz uzun süre e, mutlu mesut binecek aracına.
Ben e, bin bakımına da geldim bundan önce. E, şimdiki sıkıntı için de geldim. E, yani sıkıntımla gayet güzel ilgilendi Emrah Bey sağ olsun. E, sorun da çözüldü. E, şu anda bir parçamız kaldı değişecek. Onu da değiştirdikten sonra herhangi bir sıkıntımız kalmayacak inşallah.